Yurt dışından da saçma sapan haberler gelebiliyor. Sinir bozucu. Diyorsunuz ki bu kadar da düşülmez. Ama düşebiliyorlar. Bazıları işte nefretini masum insanlara, mağdur insanlara da yöneltebiliyor. Bu haberin ilk orijinalini görmüştüm. Sonrasında yerli kaynaklara da geçmiş haber. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki Recklinghausen şehrinde Türkiye'deki depremzedeler için toplanarak depoda bekletilen yardım malzemelerinin kimliği belirsiz kişilerce kundaklandığı belirtildi. Polis tarafından yapılan açıklamada gece bir sularında Bahnhofstrasse'deki bir süpermarketin arazisinde depolanan ürünlerin kasten ateşe verildiği belirtildi. Polisin elinde olayı gerçekleştiren iki zanlıyı gösteren bir video kaydının bulunduğu, kundaklanan malzemeler arasında kıyafet, yiyecek ve evcil hayvan maması gibi ürünlerin bulunduğu kaydedildi. Açıklamada ayrıca videoda şüphelilerden birinin duvardan bir nesneyi koparıp yaktığı görüldüğü, bunun muhtemelen Türk bayrağı olabileceği ifade edildi. Yangında kimse yaralanmazken bitişikteki bir soğuk hava deposunun duvarında maddi zarar meydana geldiği, toplam maddi zararın ise 20.000 euro olduğunu tahmin edildiği belirtildi. Buna ilişkin soruşturma başlatılırken olayı görenlerin polise başvurması istendi. Bu da bir dünya gerçeği işte. Birkaç grup üzerinde duruyorlar bu olayda. Birincisi Almanlar. Hani bizim gençlerin çok övdüğü bir zatın destekçileri var ya. Hani Türkleri severmiş diye bize, hani sürekli bize Türkleri severmiş ya diye tarzında böyle videolar paylaştırtılan vesaire böyle saçma sapan bir kişilik. Onun yanlıları, bir diğer grup Ermeniler, bir diğer grupta PKK yancıları. Bu üç grubun da çeşitli sebepleri var bunlar için. Zaten gözlerini Türkiye düşmanlığı bayağı bir bürümüş. Her şeyi yaparlar. PKK için şunu söyleyenler oluyor tabii ki. Diyarbakır'da etkilenen şehirler arasında onlar yapmayabilir, yapabilir. Çok basit bir gerekçeyle yapabilir hatta. Der ki yardımlar Diyarbakır'a değil Hatay'a, Maraş'a gidecek. Bizimkilere gitmeyen yardımı ben yakarım der. Yine yapar. Sanki çok mantıklı insanlarmış gibi yorumlarda bulunmayın bunlara karşı. Almanlar zaten orada bol bol Türklere karşı saldırılarda uyguluyor. Kundaklama olayı bunlarda çok yaygın diyenler oldu. Belki de öyledir. Ermeniler zaten doğuştan Türk düşmanlığı ile eğitilen bir millet. Ulan bir millete düşman olabilirsin. Hadi ırkçı da olabilirsin ya. Bak burada hak veriyor anlamında söylemiyorum. Çok var çünkü sizden. Bizim Türkiye'de de var. Bulduğu her fırsatta işte Suri böyle Suri şöyle diyen. Deprem bölgesine yardım yollamayın Kürtler orada diyen. Bizde de tonla var. Da mağdur insanlara yapılan yardımı engelleyecek kadar, kundaklayacak kadar da düşmezsin diye düşündüm ya. Düşüyorlar işte. Ya çeşit çeşit küfürler etmek istiyorum burada. Ama edersem de sıkıntılı. Siz buradaki boşlukları bol bol küfürlerimle doldurabilirsiniz. Ya mantıklı düşününce bu tarz hareketler size de daha zararlı hale geliyor. Bu insanların size karşı nefretini daha da arttırmış oluyor. Toplanmış biraz yardım bu ülkeyi o kadar da çok büyük etkilemeyebilir. Ama yaptığınız eylem sizinkileri çok büyük etkileyebilir. Kaldı ki bu insanların zaten çoğu barış isteyen insanlar da değil, zafer isteyen insanlar arasında çok büyük fark var. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.